Sayın Ahmet Akgül Hayat izleyenlerin bir Niçin Alınır, Niçin Alınmaz serimizde bugünkü tanıtacağımız araç 2021 model Leon TSI 1.5 TSI. Yanımızda sahibi abimiz var. Öncelikle kendisini tanıyalım, sonra araçla ilgili bilgi alalım.
İsmim Selami Kale.
Evet hocam.
Öğretmenim. Araba 2021 model. Seat Leon 1.5 TSI 130 beygir olanı bu. Manuel.
Evet.
2021'de sıfır almıştım aracımı. 5 yıldır da 5 yıla yakın kullanıyorum.
Selami hocam, araç böyle tam bir hız arabası gibi duruyor. Yani hız tutkunlar için bu aracı tavsiye eder misiniz acaba?
Araç seri,
Evet.
Biraz yakıtı fazla.
Evet.
Yoksa bunların 1.5'lerin 150 beygir olanları var.
Evet.
Onlar olursa daha iyi olur.
Daha iyi.
130 beygir az kalıyor.
Evet.
Aracı devir kesiciye düşürebiliyor.
Evet.
Bu araçlarda 150 beygir olanı alınsa daha güzel olur.
Peki bu TSI 2021 model araçtan önce, Leon'dan önce aracınız neydi? İkisini karşılaştırdığımızda hangisini tercih ederdiniz?
Ford Focus kullandım. 2016 model. Onda sıfır almıştım. O aracın yol tutuşu, süspansiyon sertliği daha fazlaydı.
Evet.
Bunun da iyi ama o mesela biraz daha az yakıyordu buna göre.
Evet.
Bu biraz fazla yakıyor tabii. TSI motorlar genelde biraz sürat yapınca fazla yakar.
Peki aracımızda teknolojik olarak yol şerit takip sistemi veya Blue Motion teknoloji,
Donanım olarak bütün donanımlar şerit takiptir, çarpışma önleyici, bunların hepsi donanım olarak var.
CarPlay var herhalde.
Var.
Evet.
Sonradan eklettim, var.
Eklediniz.
Araç donanımsal sorunu yok yani donanımı 2021 yılına göre üst donanım seviyesindeydi.
Evet.
Şimdi 2025 yılındayız. Biraz daha yavaş yavaş yeni teknolojilerle beraber geri kalmış durumda.
Peki can alıcı soruyu size de soralım. 2021 model Seat Leon 1.5 TSI niçin alınmaz?
Genelde Leon'u biraz da hız tutkunları alır.
Gençler.
Gençler alır. Bu 130 beygir olduğu için 150 beygir olan daha makbul alınması tavsiye ederim yani.
Evet. Bir de aile için herhalde bunlar biraz daha küçük kalıyor, değil mi?
Biraz tabii bagajı hatchback olduğu için daha küçük, geniş aileler için çok tavsiye etmem.
Evet değerli izleyenlerimiz, niçin alınmaz sorusunda hız tutkunlar için 130 beygirlik yerine 150 beygirliği hocamız sağ olsun tavsiye ediyor. Aileler için de küçük olduğunu belirtti. Biraz sonra içinde hep beraber inceleyeceğiz. Evet, içine bakalım isterseniz.
Evet değerli izleyenlerimiz, araç gerçekten iç kısım güzel. Tam bir yarış arabası gibi ya da hız tutkunlar için yapılmış. 130 beygir benim işime yarar diyorsanız bu aracı tavsiye ederiz. Ama yok 150 beygir benim işime yarar diyorsanız genç arkadaşlar sizler için uygun değil. Evet, gördüğünüz gibi koltuklar falan, ısıtma falan var mı hocam? Koltuk ısıtma, koltuk soğutma.
Koltuk ısıtma yok.
Evet, aracımızda koltuk ısıtma yok. Start stop var herhalde bildiğimiz kadarıyla.
Var.
Kliması zaten mevcut. Şerit takip, CarPlay, yol asistanı bunlar da herhalde mevcut.
Dijital klima.
Dijital klimamız var arkadaşlar. Evet, biraz sonra tekrar hocamıza soru soracağız. Aracını satmak ister mi diye. Evet, arka tarafta evet dediğiniz gibi biraz küçük aile için. Küçük aile, çekirdek aile için ideal ama yetişkinler için biraz daha herhalde sıkıntı olabilir. Şimdi de bagajına bakacağız. Hocam bagajı açabiliriz değil mi? Bakabiliriz. Hocam siz açarsanız. Evet. Bagajı arkadaşlar gayet geniş aslında. Gerçi iki tane valiz alır ya da bavul alabiliyor.
Evet, alır.
Evet değerli izleyenlerimiz, bir niçin alınmaz serimizi de burada bitiriyoruz. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Tercih sizin. Diğer içeriklerde görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. 2026 gibi ben de aracımı değiştirmeyi düşünüyorum. Değiştirdiğim zaman da daha yüksek performanslı bir araç almak istiyorum.
Peki hocam, aracınızı beğenip almak isteyen olursa numaranızı verelim mi? Ne dersiniz?
Şimdi değil ama 2026'da satacağım.
Evet.
2026 ortalarında.
Evet arkadaşlar, 2026 ortalarında bu aracı almak isteyen olursa Selami hocam bulur. Ona göre alabilirsiniz. Evet, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet değerli izleyenlerimiz, Selami hocama rica ettik. Kaputun altındaki canavarı bir görelim diye. Kendisinden dinleyelim. Motorla ilgili bilgi alalım.
VAG grubunun kullandığı Volkswagen Golf'lerde falan kullanılan motor sadece manuel olduğu için 130 beygirle sınırlandırılmış.
Evet.
Yoksa normal 150 beygir olarak da artırılabilir yani.
Yani mekanikten anlayan arkadaşlar bunu alıp torkunu yükseltebilir yani.
Yükseltebilirler.
Evet. Değerli izleyenlerimiz, aracımız böyle. Gerçekten güzel, temiz, tam bir genç aracı. Piyasası ne kadar peki hocam bu aracımızın?
1200-1300 aralığında.
Evet arkadaşlar,
1 milyon 200 bin, 1 milyon 300 bin aralığında.
1 milyon 200 bin, 1 milyon 300 aralığında paranız varsa bu aracı sizlere tavsiye ediyoruz. Gerçekten güzel bir araç. Bayanlar sürüşü için de herhalde idealdir değil mi hocam?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. Aracımızda tavan, cam tavan değil, sunroof yok. Ama güzel bir araç. Almak isteyenlere tavsiye ediyoruz. Diğer içeriklerde görüşmek üzere.